Merhaba arkadaşlar. Birlikte bugün bir sürü e, bun, bir sürü Toy Joy açıyoruz. İlk önce yeşilden başlayalım. Bunun içinde sanki bir şey var gibi gözüküyor. Bu neymiş? Değişik bir şey var. Burada bir sakız var. Üstünde dövmesi var. Aa, bu böyle burasını açıp bir yere yapıştırmalı bir tane yedi çıktı. Şimdi sarı açalım. Neyse bunu açalım. Bir bakalım. Bunda da bir şey yok. Bunda da stres çarkı çıktı. Bunda da bir tane dövme çıktı. Dövmeli dövmeli altında da sakız var. Böyle. Dur, kırmızı sarı açacaktık. Heh. Bir bakalım. Aa, çok tatlı bir şey çıktı. Ya da değilmiş. Değişik bir şey çıktı. Bu ne kız böyle? <laughs> Korkutucu bir şeymiş. Neyse. Korkutucu bir şey çıktı ya. Bu ne? Şu. Çok kötü. Eh. Bu sefer de kız canavar çıktı. Çok kötü gözüküyor. Burada yine dövmeli bir sakızımız var. Adam gidiyor. Şunu açalım.
Bununla inşallah güzel bir şey çıkar. Oo, pembe bir şey var. <laughs> Bir tane biberon çıktı pembe. Bu ne kız böyle? Bu resmen ezilmiş bir şeyin altında. Kötüleşmiş. En son paketimize geldik. En sonunda en sonunda güzel bir şey çıkardık. Fotoğraf makinesi. Yine bir tane sakız. Arkadaşlar böyle oyuncaklarımız çıktı. Biri bu, biri bu, biri bu, biri bu, biri bu arkadaşlar. Bunlar e, güzel sayılıyor. İçindeki içindeki e, şunların ikisi hariç diğerleri çok güzel. Ama ben bir tek şu, e, şu şeytan ve şu canavar kızı hiç sevmedim. Ama bazılarının içinde çıkıyor. Çok da çıkmıyor bunlardan. Trend dünyasında bulabilirsiniz. E, bugün de kampanya varmış. Trend dünyasında alabilirsiniz. Kampanya var ve çok güzel uygun şeyler var. Bu üst yüz T L. Alt üst takım yüz T L. Bunlar üç T L. Ee, şu şeker kaç T L'ydi? Galiba onun e, fiyatı yok. O oradan alınmamış ama şekerler de varmış yani ama galiba e, bitirmişler. Herkese güle güle.